Gel, gel aşkım, öyle gel, düz gel, hızlı gel.
Stüdyonun tam ortasındayız. Şimdi Dilek sana anlatacak.
Dikkat et. Ben sana tarif edeceğim. Kulağın bende olsun ama hızlı ol, korkma.
Tamam.
Ba- başlangıç yerimiz burası.
Düşmezsin, ben tutarım seni. Evet.
Tamam.
Dilek sana tarif edecek. Hazır mısın Dilek?
Hazırım.
O halde hep beraber.
Aşkım elin sağ elinle.
Dokunma lütfen.
Sen pardon sağ, tamam al onu al. Tamam ilerle, düz git. Git öyle, evet öyle git.
Düz mü?
Sağına dön. Sol, biraz sol, hafif sol. Heh. Çık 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 çık. Çık in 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 in. Hızlı ol, biraz hızlı ol hayatım. Korkma, düşmezsin. So, sağ, sağ gel biraz. Yat.
Geri.
Yat.
Devam mı?
Devam et. Sol, sol, sol. Düz devam et. Düz devam et. Önünde. Tut. Bir arka. <laughs> Ağzını bul onun, ağzını. Biber, emzik var, emziği çıkar.
Emzik var ağzında, emziği çıkar.
Ver ağzını. Ağzını buldum. <laughs> Hadi hayatım, hızlı ol.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam gel. Gel. Sağ, sağ. Gel, düz gel. Koş, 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 koş. Koş. Heh, dur. Al. Gel, gel, yaklaş biraz da. Tamam, tamam. Dur. Soluna dön. Acele etme. Sol, sol. Sol hayatım. Git, devam et. Sağ. Sağ biraz. Sen rampa bir, bir adım. Ha, git çık oradan. Heyecan yapma. Düş. Ay! Aşkım.
Hemen sağlık ekibi gelsin.
Dizimle kalçamda. Dizimle kalçam. Oh, kal dizimde var. Evet, evet.
Gidebilir miyim?
Gidebilirsin sen lütfen.